Teknolojik insan mottosuyla danışmanlık, bilişim, sağlık, eğitim, üretim ve e-ticaret alanlarında binden fazla kuruma hizmet vermektedir. Türkiye'nin önde gelen ilk beş yüz şirketi içerisinde yer alan yüz elli kuruluş ve kırk farklı holdinge birçok referans proje sunmaktadır. iki bin on beş yılında kodlamaya başladığımız kusursuz yazılımlarımızı verimli, istikrarlı, yenilikçi yaklaşımlarla sürekli geliştiriyoruz. Rasyotek, teknolojik insan.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, gelişim ve değişim devam ettiği sürece ihtiyaçlar da organizasyonlarımızda sürekli artarak ilerliyor. Bu ihtiyaçlarımızı operasyonlarımızda geliştirirken tabii ki artık teknolojiden bahsediyoruz. Ee, ama bu ihtiyaçları bir de şekillendiren regülasyonlar var. Kanun koyuculardan bahsettik zaten. Ee, bu regülasyonlarla beraber de bir yandan da şekilleniyoruz. Hal böyleyken biz bir ay önce bu etkinliğimizin içeriğini ve konusunu belirlerken güncel ve önem verilen bir konu karşımıza çıktığı için konu başlığını değiştirdik. Ee, ve bir ay önce olmayan bir teknolojik çözümü burada sıcağı sıcağına da paylaşabileceğimiz parakende teknolojileriyle çok örtüşen bir örneği sizlere de sunabiliriz diye düşündük. Konunun uzmanı ve duayeni de buradayken Sayın e, Profesör Cem Kılıç hocama özellikle bugün gündemde e, çok yoğun bir şekilde ve daha da yoğunlaşacağı benzeyen bu E Y T süreci nedir?
Estağfurullah.
Bu regülasyonla biz ne olacağız? Burada teknolojik bir çözüme nasıl ihtiyaç duyarız? Ben de o kısımda en son bir ekleme yapacağım. Buyurun hocam lütfen.
Evet, çok teşekkür ederim. Ee, değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi Üstad E Y T deyince bir an korktum çünkü bugün nerede sürekli E Y T soruları, emekli soruları, uçakta, arabada herkes bana soruyor. Bugün kimse sormasın lütfen ne olacağını, ne biteceğini diye. Ama biz teknolojiyle devam edelim. Ee, teknoloji e, ve verimlilik ve bu bağlamda da tabii ki üretim ilişkisi sizin bugünkü e, ana temanız ve e, Yönetim Kurulu Başkanı da güzel bir şey söyledi. Verimli büyüme ve teknoloji ilişkisini tartışıyoruz. Peki bu alanı hukuka ve hukukla birlikte e, teknolojiyi kullanma alanına nasıl indirgeyebiliriz? Biraz önce e, değerli katılımcılar da bahsettiler. Aslında hukukla teknolojiyi bir paydada buluşturmak çok mümkün. Biz de işte bunun şimdi çalışmasını birlikte yapıyoruz. Hem Rasyotek hem Benefits olarak birlikte yapıyoruz. Çünkü e, Rasyotek bugüne kadar bizim sosyal güvenlik alanındaki özellikle sigorta prim teşvikleri ve işkur e, uygulamalarını çok güzel bir teknolojik altyapıya kavuşturdu. Tabii bunu yaparken, e, bu teknolojik altyapıya kavuştururken de bir hukuki gereksinim ortaya çıktı. İşte orada da biz devreye girdik e, Benefits olarak. Biraz önce yine Sayın Moderatör dedi ki hukukçular çok konuşun. Bir de üstüne profesör unvanını koyarsanız akşama kadar konuşabilirim hmm. ama kısa tutacağım. Şunu söylemek istiyorum. Yani Sosyal güvenlik bir vergi uygulaması kadar günümüzde can alıcı bir e, alan. Özellikle İ K'cılar var aramızda, deneyimli İ K'cılarımız da var, tanıdığım bazı isimler de var. Onlar da bilirler ki bugün sosyal güvenlik alanında işletmenizde yapacağınız herhangi bir hata işletmeye çok ciddi sonuçlara, maliyetlere neden olabilir. İşte Rasyotek'in çözüm teknolojileri bunu ortadan kaldırıyor. S G K'nın altyapısıyla kurmuş oldukları bağlantı sayesinde firmaların kılcal damarlarına kadar ulaşıp onlara en doğru, en düzgün veri akışını sağlıyorlar ve bu bağlamda da özellikle tasarruf bağlamında, işletmenin tasarruf bağlamında da önemli çözümler sunuyorlar. Peki biz burada nasıl devreye giriyoruz? E tabii çalışma yaşamında en önemli konusu, İ K'cılar bunu e, aslında çok iyi bilirler, İş hukuku ve sosyal güvenlik hukuku uygulamalarıdır. Hatta ben üniversitede öğrencilere bu alanda ders verirken iyi bir İ K'cı aslında iyi bir hukukçu ve e, bu bağlamda sosyal güvenliği iyi bilen bir uzman olmalıdır derim. Çünkü günümüzde gerçekten işletme maliyetleri içerisinde işçilik paylarını düşündüğünüzde bu alanın önemi kendiliğinden ortaya çıkar. Şimdi E Y T konusundan bahsettiniz. Lafı daha da uzatmayayım. Evet, iki bin yirmi üç yılı arkadaşlar, şunu söyleyeyim, yani ben bunu bir slogan haline getirdim. İ K'cıların yılı olacak. iki bin yirmi üç İnsan Kaynakları Yılı. Böyle bir motto belirledim. Hakikaten E Y T konusuyla birlikte ortaya çıkacak çok ciddi gelişmeler var. Herkes zannediyor ki E Y T ile birlikte bir kısım insan emeklilik hakkına kavuşacak vesaire. Bunun ötesine geçen başka bir husus var ki ben bunu son dönemde medyada çok sık vurguluyorum. Burada da aslında sizlerin de bilgisi dahilindedir. Özetlememiz lazım. Sosyal güvenlik parametrelerinde iki bin yirmi üç yılında yaşanacak bu değişimle birlikte işletmeleri çok ciddi bir kıdem tazminatı yükü ve kullanılmamış izin bağlamında önemli maliyet süreçleri bekliyor. Dolayısıyla şimdiden bunlara hazırlıklı olabilmek, bu süreci yönetebilmek hayati önem taşıyor ki bu bağlamda da özellikle Benefits ve Rasyotek ortaklığında önemli çözümler sunuyoruz. Evet. Bunu da herhalde siz benim konuşmamın arkasında ifade edeceksiniz ya da şimdi söyleyin.
Biz, yo hocam ben tamamladığınızda bilişim çözümünden bahsedeyim.
Bu işin bir yönü iki bin yirmi üç için. Aslında herkes buraya tabii maliyet unsuru yönüyle bakarken bir de şunu dikkate almamız gerekiyor. Labor turnover, iş gücü devri. Hmm. Konuşmacıların bir kısmı özellikle sizin sektörünüzde, perakende sektöründe labor turnover'ın yüksek olduğunu söyledi. Gerçekten de e, labor turnover çok ciddi bir sorun haline gelecek yeni yılda.
Çünkü bu sosyal güvenlik reformuyla birlikte bir anlamda emeklilik ve kıdem tazminatı hakkını elinde bulunduran ve bugüne kadar işletmeyle olan duygusal bağını kıdem tazminatını yakmamak için o işletmede istihdam edilen kişiler artık rahatlıkla hareket edebilecekler ve bir başka firmaya çok düşük bir ücret farkı olsa dahi geçebilecekler. İşte bu noktada bu hususu çok dikkatle incelemek, elinizdeki insan kaynaklarını değerlendirmek ve onları elde tutabilmek için çaba sarf edeceğiniz bir yıl olacak maalesef. Bir başka husus asgari ücretle ilgili. Herkes bir tahmin yapıyor. Bizim de bir tahminimiz var ve gerçekten de ciddi bir artış meydana gelecek. Bu asgari ücret artışı sadece asgari ücret seviyesinin yükselmesi anlamına gelmiyor. Bizim özellikle e, iş hukukunda da ifade ettiğimiz ücret yapışkanlığı dediğimiz hadise ortaya çıkacak. Zaten biz bunu yaşıyorduk. Bunu önümüzdeki yıl daha da fazla yaşayacağız. Bugün S G K istatistiklerine göre, ki bu istatistikler bazen tam da gerçeği vermeyebilir, e, çalışanların istihdamın, dört A'lıların yüzde kırk kırk beşi neredeyse asgari ücret seviyesinde ücret elde ediyorlar. Yeni dönemde iki bin yirmi üç yılında bunu altmış altmış beş aralığına yükseleceğini göreceğiz hep birlikte. Peki o zaman ücret yönetimi kavramı içerisinde siz İ K'cılar ne yapacaksınız? Bu süreci nasıl yöneteceksiniz? Asgari ücret üzerindeki ücret baremlerinde öngörünüz ne olacak? Neye esas alacaksınız? Performans mı burada sadece sizin için bir kriter olacak? İşte bunların hepsini şimdiden düşünmemiz lazım. Bütün bunlar sebebiyle ben iki bin yirmi üçe özellikle İ K yılı diyorum. Tabii bu ücret analizlerinin yeni yılda da çok ciddi bir şekilde yapılması, bunların işletmeler tarafından benimsenmesi gerekiyor. Biz ücret verilerini maalesef TÜİK'in ücret serisinden elde edemiyoruz. Bunu da yine birlikte belki bu bağlamda bir çözüm olarak ortaya koyacağımız yeni bir formüle e, ihtiyacımız olacak. Onun üzerinde de bir çalışmamız var. Bölgesel, kentsel, e, cinsiyet ayrımında bir ücret e, seri modellerinin ortaya çıkarılması ve bunun işletmeler tarafından kullanılması da yine evet. Bu yıl içerisinde en önemli unsurlardan birisi olacaktır. Evet. Haldun Bey, bana söz verdiniz ama geçmiyorum değil mi?
Yok. Hocam siz anlatırken bilişimci gözüyle şöyle bir tasvir canlanıyor gözümde. Aslında tüm çözümler için aynı şeyi söyleyebiliriz. İnsanoğlu bundan kırk elli yıl bilemedik, E, yıl önce bir arazi keşfetti. Çok verimli bir arazi.
Ve çok büyük bir arazi. Bu dijital dünyayı orada yeşertmeye başladığımız ağaçlar diktik. Küçük çözümler vardı, cılız çözümlerimiz vardı.
Evet.
Hem teknoloji gelişti hem çözümler gelişmeye başladı. Hal böyle olunca da bir orman gibi tasvirleniyor. Bu ormanın bir kesitine baktığımda, bir bölümüne baktığımda her biri farklı ağaç cinsinden oluşan bir adayı ele aldığımızda şirketlerimiz olarak gözünüzde canlandırın lütfen. Orada bir ağaç, yakınlaştık, birazcık daha zoomladık. Bir ağaç insan kaynakları. Sanki o insan kaynaklarının da ana dallarından biri bordro özlük. <clears throat> Bordro özlüğün de ucunda bir dal vermiş olan e, şu anda da filizlenen bir E Y T sürecinden bahsediyoruz. Aslında bu tümden gelim yaklaşımı veya aynı şekilde tüme varacağımız yaklaşım değişiyor. Biz teknolojinin başka bir evresine geçiyoruz artık. O da bağlantısal bütünsellik dediğimiz ağacın köklerinin birbiriyle konuşmaya başladığı evre ve dönem başlıyor. O yüzden veri çok önemli. O yüzden hızlı çözüm üretmek çok önemli. Şimdi aslında çok spesifik bir örnek. Her şey mi E Y T? Değil tabii ki ama ben E Y T'limi beş bin çalışanlı, iki yüz şubeli bir yapıda nasıl tespit edeceğim? Bu işletmelerin elinde olan bir veri değil. Kişinin ancak kendi e-devletiyle ulaşabildiği bir çözüm. Farklı kanallarda, farklı entegrasyonlar kurarak daha bir ay önce bizim de aklımızda olmayan ama dönemin ihtiyacı olan bir E Y T modülü geliştirip özellikle işverenlere bir an önce ön hazırlıklarını yapabilecekleri E Y T tespit eden bir modül geliştirdik. Bunun gibi daha çok örnek yaşayacağız. Tüm çözümler böyle. Sizler uzmanlıkla anlatacaksınız. Bizler çözümle geleceğiz. O yüzden bu tek dokuzuncusunu gururla düzenlediğimiz Perakende Teknolojileri Konferansı çok değerli. Sahadaki işle teknolojinin buluşabilmesi adına. Son sözünüzü alayım hocam. Teşekkür edeceğim.
Aslında bu bağlamda ben de son olarak şunu söyleyeyim ve size de ayrıca teşekkür edeyim.
Süremizi doldurduk.
İş hukuku ve sosyal güvenlik hukuku bağlamında hepinizin bir danışmanlık ihtiyacı var ve bu danışmanlık sistemi artık elinde çantasıyla ayda bir ya da iki hmm. kere firmaya gidip de soruları cevaplayan bir danışmanlık sistemi olmanın ötesine geçti. Biz de öyleydik. Ama artık yirmi dört saat erişilebilen, keywordlerle anında cevap alınabilen bir modül geliştirdik ve bu bağlamda da işletmelere hızlı, dakik ve aslında Yargıtay kararlarıyla bile e, şekillenmiş sunumlar, çözümler evet. ortaya koyduk. Bu da bizim için çok önemliydi. Bizim eksiğimiz buydu. Rasyotek de sağ olsun bunu e, bizim adımıza tamamladı. İşletmelerimize daha hızlı ve hareketli bir ortam sağlamış olduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu bağlamda hepinize teşekkür ederim.
Çok, evet, çok teşekkür ederiz bizleri dinlediğiniz için. Sizlerle olmak çok keyifli. Sağ olun.